Ve şimdi Babuş'un mezarına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bugün ölüm yıl dönümü. Arkadaşlar Çengelköy mezarlığına. İnşallah birçok motorcu da bugün mezarına gelecek.
Lütfen korumalarınızı daima takın. Lütfen bütün ekipmanınızı daima giyin. Kendinize iyi bakın.
Gecenin bir vakti güvenli olarak gördüğü yolda seyir halindeyken ne yazık ki karşı şeritten bir araç sürücüsü. Barkın'ın mezarı başındayız. Ama buraya gelen motorcularda şunu görüyorum. Merhaba arkadaşlar, Motovlogcu Dayı kanalından hepinize selamlar, saygılar. Bugün arkadaşlar yıl dönümümüz. Yani neyin yıl dönümü? Motosiklet camiasının hala yüreklerde yaşayan altın elbiseli adamı Barkın Bayoğlu'nun ölüm yıl dönümü arkadaşlar. Ah, ah arkadaşlar. İnsan öldükten sonra güzel şeyler bıraktığı zaman ölümsüz oluyormuş. Barkın da sağ olsun çok güzel şeyler bıraktı arkasında. Hala motorcuların kalbinde. Ve şimdi Babuş'un mezarına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bugün ölüm yıl dönümü. İnşallah birçok motorcu da bugün mezarına gelecek. Ve oraya gidelim arkadaşlar. Size güzel bir sürpriz söyleyeyim. Orada söyleyeyim. Mezarının başında söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Barkın kardeşimizin, babuşumuzun, altın elbiseli adamımızın mezarına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ben yola doğru giderken ufak bir altın elbiseli adam editi de sizin ekranlarınıza gelsin.
Yani hani o kadar hızlı gidiyor ki ölümün nefesini ensende hissediyorsun. Size de tavsiye ediyorum. Siz de kendi motorunuzu kesip biçin. Kendinize has bir motorunuz olsun. Öyle sürüden ayrılın abi.
Oo, ben motorlu olmasam bu maç bitmişti burada.
Boş. Sürmeyen anlayamaz.
Tavsiye ederim. Kutudan kurtulun, kafesten kurtulun, özgürleşin, hayatınız daha hızlı ve kendinize vakit ayıracağınız yeri olan bir şekle bürünsün. Öbür türlü kutuda geçer ömürler. Ama iyileşeceğiz. 6-7 hafta içinde ayaklanırız. Ben biraz daha erken ayaklanmayı planlıyorum açıkçası. Durumlar böyle. Lütfen korumalarınızı daima takın. Lütfen bütün ekipmanınızı daima giyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Milano'dayız, Modena'dayız, Yavru vatan Kıbrıs'a gittik, Marbella'ya geldik, Yeşil Vadi'ye geldik. Cusco, İnka İmparatorluğu'nun başkenti. Machu Picchu'ya kadar geldim.
Altın elbiseli adamda uzun süredir bizi dinliyordunuz. Yoldayız, gidiyoruz, geliyoruz, Yunanistan'dayız, İtalya'dayız, Fransa'dayız, İngiltere'deyiz derken en sonunda Isle of Man'e geldik. Isle of Man'de Tourist Trophy yarışlarına geldik ve burası gerçek bir tımarhane. Şimdi ben altın elbiseli adam için hayatımın büyük bir kısmını adadım. Gecemi, gündüzümü, maddi manevi birçok imkanımı, tatillerimi, hafta sonlarımı buna adadım. Hayatımın bu kadar içinde fren yapacağın zaman böyle Allah Allah burada duramam herhalde dediğin yerde bile zınk diye duruyor. Ulan dedim bak şimdi start finish'te gaza gel, millete şov yapacağım diye gazladın. Bu yolun sonu birinci viraj. Sola keskin nasıl döneceksin hayvan adam dediğim zaman böyle koyduk ve oh tamam ABS bu falan iyi, iyi bu yavaşlıyor dedim ve rahatladım. Bu motor artık benim bu dünyada günahım kalmadı. Ben sevaplarımı topladım. İçim rahat. Bana bir şey olmaz bu alemde diyorsanız artık kredi kartı borcunuz işte sağa sola bir şey hesabınız kalmamışsa herkes tarafından sevilen işte zamanında dini itikadiniz sağlamsa vecibeleri yerine getirmişseniz alınabilecek bir motordur. Herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Ben motor üstünde yaşıyorum. Ve hani büyük kaza benim işimin parçası. Evet, bütün ölümler trajedidir ama hepimiz öleceğiz zaten ve işinizi yaparken ölmüş olacaksınız. Hepiniz öleceksiniz arkadaşlar. Kabul edelim. Bunu kabul edelim. Bunu biz yapalım. Ölüm çok güzel bir şey. Çünkü eğer ölüm korkusu olursa o zaman bu dünya bize öyle şeyler sunar. Nefis. <laughs> Ben genelde bebek şampuanı kullanıyorum. Bebeğim benim. Yalarım. Şimdi çıkacağız caddeye. Anahtarına ters yönden kapışacağız. Tamam mı? Yalnız Kayacan Bey abicim, şimdi biz çıkacağız. Herkes teker yapacak. Büyük sıkıntıdaydım. Güneye indim. Barların önüne çekiyorum motorumu. Koskoca zorgan bu skutere mi biniyor diyorlar. Ayıp değil mi diyorlar. Çok sıkıldım. O yüzden hırsla çalıştım. Bütün yaz kastım. Millet gününü gün ederken ben barlarda gitar çaldım. Ve sonunda inanamıyorsun. Viraja bir giriyorsun abi. Böyle dizler yerde.
O böyle eriyen dizliğin sesi geliyor. Diyorsun ki ben artık MotoGP'de bile giderim ulan, ben ne biçim sürüyorum oğlum, uçuyorum artık falan. Sonra iniyorsun abi. Diyorsun ki ulan bütün bunlara neden olan şey ne? Bu motor. Sonra aşk başlıyor. Biliyor musun? Seninle tanıştığım günü asla unutamayacağım. Hayatımda o kadar çok şey değişti ki. Teninde güneş ışıkları parlıyordu. Kalbim göğsümden fırlayacak gibi atmaya başlamıştı. Böyle bir duyguyu daha önce yaşamamıştım. Seninle tanıştıktan sonra hayatım değişti. Apache şefinin, bir kabile reisinin bu kutsal kuşla uçmak isteyeceğini anladık. Yavaş yavrum. Oğlum dur, oğlum dur, oğlum dur. Abi oğlum, abi oğlum. Hakikaten öyleyiz yani. Ohayo gozaimasu. Sugomi.
Uçuyorlar. Bildiğin uçuyorlar. Aklım gitti. Yani ilkokul 2 çocuğu olduğunu düşün. 1982 Türkiye'sinde hani yürüyen merdiven Türkiye'de bir tane var. O vaziyetteki bir ülkeden Londra'ya gittik. Böyle zaten falan üstüne bir de motosiklet fuarına gittik. Aklım çıktı. Bu memleketin yolları hala kötü ve çok kötü. Unutmayalım ki hepimiz öleceğiz. Herkes ölecek. Bu ülkeyi bu çatışma aşamasına getirmiş olan siyasetçiler de ölecek. Garanti ediyorum. Ben de öleceğim. Sen de öleceksin. Hepimiz öleceğiz.
Altın elbiseli adam lakabıyla ün saldı. Binlerce kişiye motor sevgisi aşıladı. Ünlü sürücü Barkın Bayoğlu dün gece 15 Temmuz Şehitleri Köprüsü'nde önüne çıkan adamı görmedi. Olağanca hızıyla çarptı. O feci kaza iki cana mal oldu.
Hayaliniz olan seyahati düşünün. Ben neler hayal ettim, ne buldum? Gördük. Tıpkı hayatımızın geriye kalanında olduğu gibi.
Umarım bir dahaki seyahatte, ki bunlardan yapacağız gene, yakında görüşürüz. Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Her yeri gördüm dediği zaman bile insan öyle tuhaf şeylerle karşılıyor ki bu dünya insanı, bu gezegen. Böyle çok şaşırdığım şeyler oldu yani. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Barkın gecenin bir vakti güvenli olarak gördüğü yolda seyir halindeyken ne yazık ki karşı şeritten bir araç sürücüsü akla ziyan bir hareketle bu şeride geçip kazaya sebebiyet vermişti. Yani hiç düşünüyor musunuz arkadaşlar? Durağın olmadığı, hiçbir arabanın duramayacağı bir yerde bir insan sinirinden karşı şeride geçip taksi çağırmaya niyetlenmiş. O sırada da Barkın'la kaza yapmış. Aslında bence işin iç yüzü öyle değil. Ama motosiklet kazası olduğu için de bu olay otopsiye girmedi. Bence bir düşünün arkadaşlar. Kim yolun karşısına o şekilde geçer? Bence ya korkuya kapılmış birisi ya da yaralanmış birisi. Ama tabii ki o insan sonuçta burada Barkın'la çarpışarak her ikisinin de ölmesine, bizi altın elbisesiz adamsız bırakmaya sebep olan bir kazaya neden oldu. Altın elbiseli adam öldüğünden beri peki yol güvenliği ile alakalı bir şey gelişti mi sizce? Hayır. Tabii ki gelişmedi. Hatta yollar daha tehlikeli hale geldi. Yollar altın elbiseli adamın kazasından beridir her geçen gün daha tehlikeli hale geliyor. Daha bilinçsiz sürücüler, psikolojisi bozuk olan insanların direksiyon başına geçmeleri, yollardaki kazaya sebebiyet verecek yeşil alan sulamaları, ne bileyim arkadaşlar, araçlardan düşen parçalar, yoldaki çukurlar, yola dökülen yağlar, çöp arabalarının suları, o yağlı yağlı suları, yemek yağlarının bulunduğu sular, hepsi motorcu için bir tehlike.
Arkadaşlar Babuş'un mezarına 3.1 kilometre kaldı. Arkadaşlar görüyorsunuz dakika başı bir yeri suluyorlar abi. Tamam hani yeşili sev, doğayı koru da ya bu kadar da futursuzca sulamayın abi. Yani doğada bile rüzgar güzeldir ama fazlası kasırga oluyor abi. Ah be babuş. Bak sen gittikten beri hiçbir şey değişmedi abi. Hala motorcular kelle koltukta. Şimdi arkadaşlar saat 18.30'da herhalde bir motorcu grubu gelecek. Çünkü sosyal medyada bir çağrı vardı. Ben erken gidiyorum abi. Ben şu an saat 4. Çünkü <laughs> o grupta, o çağrıda özellikle Apache'leri bekliyoruz yazmışlar. Yani zaten arabacılardan çektiğim yetmiyormuş gibi bir de Apache arkadaşlarım sağımdan solumdan zırtlara pırtlara geçmesi, tehlikeli olarak geçmesi. Ya bir de ona katlanamam abi. O yüzden abi erken gidiyorum. Sakin sakin. Yani şu anki tek riskim yol durumu ve arabacılar olsun. Bir de Apache'leri katmayalım. Bu arada arkadaşlar ben motorcuların sorunlarıyla alakalı mümkün olduğunca herkese ulaşmaya çalışıyorum. Farklı farklı farkındalık videoları yapıyorum. Haberlere konu etmeye çalışıyorum. Çünkü motorcular yalnız değil abi. Ben Allah izin verdiği sürece bununla alakalı çalışma yapacağım. Ve bunun mu? 1,5 falan böyle. 1.300, 1,5. Öyle. Arkadaşlar bu motordayken genelde sorulan sorular şunlar. Artık motorun üzerine A4 kağıdıyla yazacağım. Abi motor kaç para? Kaç basıyor? Kaç yakıyor? Yunuslar'daki motorda bu mu? Genelde bu motorda 4 soru soruluyor abi. O yüzden arkaya yazacağım abi. Allah herkese gönlündeki motoru versin abi. Hiç ummadığın anda gerçekten bir bakmışsın benim gibi. Yani ki ben motor binemem diyordum ama sonra bir bakmışsın abi Hayabusa'ya binmişsin abi. İyi abicim sağ ol, sen nasılsın? Eyvallah sağ ol kardeşim benim. <laughs> Sağ ol. Evet. Arkadaşlar Çengelköy mezarlığına Evet arkadaşlar, Barkın'ın mezarı orada. Şimdi mezarlığa gelmişken tüm ölmüşlerin ruhuna Fatiha diyelim abi. Mezarda tek kişi için gelinmez. Gelmişken bütün herkese de Fatiha okunur. Evet arkadaşlar, Barkın'ın mezarı başındayız. Ama buraya gelen motorcularda şunu görüyorum. Barkın'ı örnek alıyorlar. Fakat giyiniş olsun, motora biniş olsun, hiçbiri Barkın'ı örnek almamış. Yani Barkın'ın tüm videolarında koruyucu ekipman varken yani buraya şortla bile gelenler var. Arkadaşlar, Barkın'ı talihsiz bir şekilde kaybettik. O günden bu yana trafikte tehlikeler azalmadı. Daha çoğaldı. Mezarının başında ilk aklıma gelen o güzel Hayabusa sunumu, güzel Hayabusa videosunda dertlendiği bir şey vardı. Bu motor öyle traction kontrol vesaire yok demişti. Mezarın başına ilk aklıma gelen, keşke hayatta olsaydı da Hayabusa Gen 3'ü yine öyle güzel bir şekilde tanıtsaydı. Çünkü Barkın sen hayatta değilken trafikte hiçbir şey değişmedi. Tam tersi her şey daha tehlikeli hale geldi ama Suzuki Hayabusa firması traction kontrol de yaptı, cruise kontrol de yaptı. Ama sen yoksun. Arkadaşlar buradan size şunun haberini vereyim. Şile Belediyesi ile görüşme halindeyiz. Yani Fen İşleri Müdürlüğü ile görüştük. Başkan Yardımcısı ile görüştük. Hatta Şişli Başkan Yardımcısı da bize yardımcı oluyor. İnşallah önümüzdeki sene Teke Darlık arası olan virajlı yola Altın Elbiseli Adam Caddesi ya da Barkın Bayoğlu Caddesi ya da yolu ismi verilecek. Fen İşleri ve belediye buna olumlu baktı. Yalnız meclise gitmesi gerekiyor bu konunun. İşte sokak ve cadde isimleriyle alakalı. Bununla alakalı sağ olsun bazı arkadaşlar yardımcı oluyorlar. İnşallah önümüzdeki sene Barkın'ı sadece editlerde değil, haritamızdaki o güzel, hani bize viraj videosunu yaptığı ve hala ölümünün yıl dönümünde bile tahmin ediyorum izlenmiştir. Çünkü en son izlediğimde bir 5 gün önce bile izleyen ve yorum yapan vardı. O izlediğiniz virajlara inşallah onun ismini vereceğiz. Buradan size de bunu duyurayım dedim.
Sonuçta motorcular için uğraşıyoruz. Motosiklet camiasına gönül verenleri yaşatmaya çalışıyoruz. Motorcuların sorunlarını dile getirmeye çalışıyoruz. Ama arkadaşlar dediğim gibi Barkın Bayoğlu'nu örnek alıyorsanız, seviyorsanız onun videolarını izleyin ve her videosunda koruyucu ekipmanla olduğunu unutmayın. O yüzden arkadaşlar buraya da geliyorsanız yani yaz, Temmuz, sıcak demeyin. Muhakkak koruyucu ekipmanlarınızı giyin. Çünkü trafik gerçekten çok can alıcı. Yani çok gaddar bir trafik var. O yüzden arkadaşlar hiçbir motorcu ölmemeli, yaralanmamalı. O yüzden kendinize dikkat edin. Birazdan kalabalık gelecek. Sözler değil, biraz editler konuşsun. Evet arkadaşlar, kalabalıklar gitti. Çok güzel bir kalabalık toplanmıştı yine. Babuş Barkın Bayoğlu, namı diğer altın elbiseli adam için yüzlerce kişi toplandı ve ona olan görevini yaptılar. Saygı ve sevgiyle anıyoruz. Mekan cennet olsun inşallah. Onun bir lafı var ya, motosiklet gerçekten çok güzel bir şey. Arkadaşlar tekeriniz düz bassın. Dikkatli olun. Yani trafik gerçekten Barkın gittiğinden beri hala tehlikeli.